Türk Sırlarına tekrar hoş geldiniz. Dünyanın dört bir yanında duyguları harekete geçiren, en çok konuşulan ünlü anlarının adresi. Bu gece hem İtalya'yı hem de Türkiye'yi sarsan bir hikayeyi sizlere sunuyoruz, kurgu ile gerçeklik arasındaki çizgiyi bulanıklaştıran bir itiraf. Abone olmayı, kanalı desteklemek için katıl düğmesine tıklamayı ve bir sonraki son dakika haberlerini kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi, bir adamın gerçeğinin tüm bir ülkeyi susturduğu geceye dalalım. Barış Bağtaş'ın sonunda kalbini açtığı geceye. İtalya'da sıradan bir televizyon akşamı olması gerekiyordu. Ancak Rai Uno'nun özel programı İtiraflar Gecesi, inde ışıklar söndüğünde, izleyiciler sıra dışı bir şeyin gerçekleşmek üzere olduğunu hissedebiliyordu. Sunucu Luca Baroni'nin karşısında, Türkiye'nin en çekici oyuncusu Barış Bağtaş oturuyordu, cazibesi, disiplini ve özel hayatını sıklıkla çevreleyen gizemiyle biliniyordu. Program boyunca stüdyodaki atmosfer hareketliydi. Barış gergin görünüyordu. Normalde kendinden emin gülümsemesi yerini sessiz bir yoğunluğa bırakmıştı. Baroni röportaja nazik ama keskin bir soruyla başladığında, "Barış, bugün kariyerinden çok kalbinden bahsetmek istiyorum. Kimi seviyorsun?" Seyirciler arasında bir kahkaha dalgası yükseldi. Ama Barış gülmedi. Mikrofonu tuttu, yavaşça nefes verdi. Ve dünyayı donduran sözler fısıldadı: "Bu kalp uzun zamandır sessiz. Ama bazı isimleri duyduğumda hala canım yanıyor. Mesela Yağmur." Barış'ın gözleri stüdyo ışıklarının altında parıldarken devam etti. "Yağmur'u gördüğüm anda ona aşık oldum ama o zamanlar ikimiz de bu hissin derinliğini anlayamadık. Sette tanıştık, sadece oyunculuk olacaktı ama bir süre sonra artık senaryo olmadığını anladım. Enerjisi, gülümsemesi, hayata olan tutkusu, onunla ilgili her şey farklıydı. Belki çok gençtik, belki de çok korkuyorduk." Ve sonra her manşette tekrarlanacak o cümle geldi. Milyonların kalbinde yankılanacak bir satır: "Aşk bitmedi, biz sadece bitirdik." Bu tek cümle modern ünlü tarihinde en çok konuşulan bağlantılardan birini yeniden canlandırmaya yetti. Ancak izleyiciler gözyaşlarına boğulurken, Başka biri izliyordu ve o da hiç duygusal değildi. Aynı saatte, İtalyan model Sara Bluma'nın Roma'daki lüks bir otelin suitinde canlı yayını izlediği bildirildi. Bluma'ya yakın kaynaklar Corriere di Moda'da, Barış'ın Yağmur'un adını söylediği anda Sara'nın yüzünün karardığını söyledi. "Bu kadından ne zaman kurtulacağız?" diye bağırdığı ve ardından telefonunu yatağa atıp televizyonu kapattığı bildirildi. Eğer bu hikayeyi şimdiye kadar beğendiyseniz, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Sizce Barış'ın Yağmur'a olan hisleri gerçekten hiç bitti mi? Bize bildirin ve unutmayın, Türk Sırları'na abone olmak, size bunun gibi daha duygusal, perde arkası hikayeler sunmamıza yardımcı oluyor. Avrupa, Barış'ın gözyaşlarıyla dolu itirafını hala hazmederken, başka